Aylık gelirleri milyonları bulan YouTuber'lar lüks yaşamlarıyla gerçekten her zaman gündem olmayı başarıyorlar. Aldıkları evler ve lüks arabalarla insanların iştahını kabartıyorlar. Peki bu paranın kaynağı nereden geliyor? Tamamen bir merak konusu. Birçoğu ise ülkenin yarısından daha çok fazla para kazanıyor. Konunun devamını ise haberimizde izleyelim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekilişin sonucunu da size göstereceğim. Bir farklı videoyla beraber olmak istedim sizinle. Ne olacak bu videomuzda? Benim YouTube hesabım para kazanmaya 1 Temmuz'da başladı. 1 Temmuz'da başladığından itibaren ben de kumbaramda para biriktirmeye başladım. Videonun konusu kumbaramda mı daha çok para var yoksa YouTube hesabımda mı? Bunu size göstereceğim. Neyse çok fazla uzatmayalım. Videomuza geçelim. Kumbaramız burada gördüğünüz gibi. Ne kadar para var sayacağız. Ondan sonra YouTube'daki parayı size göstereceğim. Bakalım kumbaramda kaç para var. İlk önce şöyle parayı bir dökelim. Saymaya başlayalım. 1, 2, 3. Ayasofya hatıra parası varmış. Ben de ilk defa gördüm şu an. 52, 53, 54, 55, 56, 57. Evet arkadaşlar, sayma işlemimiz bitti. Yani tam burada gördüğünüz yerde birlikler burada, 50 kuruşluklar burada, 25 kuruşluklar, ufaklar, kağıt paramız var. Tam 100 lira var arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerde tam 100 lira var. Bu biriken para 2 ayda birikti arkadaşlar. 2 ayda peki YouTube hesabımızda kaç para birikmiş? Şimdi size onu göstereceğim ve ondan sonra çekilişin sonucunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi YouTube hesabımda kaç para var hemen bakalım. Evet arkadaşlar, 1 Temmuz'da para kazanmam aktif olduğundan beri kaç para para kazanmışım şimdi size onu göstereceğim. Hemen analitiğe giriyoruz. Analitiğe girdikten sonra ömür boyu yapıyoruz. Şuradan gelire tıklayalım. 4 lira 66 kuruş kazanmışız arkadaşlar. Yani para kazanmam 1 Temmuz'da açıldı. 1 Temmuz'dan şu zamana kadar 4 lira 66 kuruş para kazandım. Şimdi diyebilirsiniz ki senin 140 binlik, 130 binlik bir videom var. O izlendi. Neden ondan fazla para kazanmadın derseniz onu da size göstereyim. Şurada sarı dolar yedim arkadaşlar. Şiddet olduğu için. YouTube tabii böyle şeylerde artık 3 senedir falan bu tarz videolarda sarı dolar olabiliyor. Sarı dolarda ne? YouTube yani yeşil, şu yeşil dolarda kazandığın parayı sarı dolarda kazanamıyorsun. Yani şunun 100 bin izlenseydi diyelim ki 500 lira kazanıyorsan bunda 5 lira bile kazanamıyorsun sarı dolar yediğinde. Şimdi çekiliş sonucuna geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi çekiliş yapma zamanına geldi. Ben çok heyecanlıyım çekilişi yapacağım için. Çünkü ilk çekilişim, ilk defa sizlere bir şey vereceğim. YouTube'dan fazla bir para kazanmıyorum, siz de biliyorsunuz. O yüzden bu çekilişi kendi imkanlarımla yapıyorum. Yani YouTube'dan kazandığım bir parayla yapmıyorum. Çekilişin ihtiyacı olan birisine çıkmasını çok istiyorum. İnşallah ihtiyacı olan birisine çıkar. Bir kişiye çıkacak. Asil sayımız bir, iki tane de yedek kişi olacak. Tekrardan söylüyorum, İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar ve yorumları getiriyoruz. 223 tane yorum atılmış. Evet, çekilişimiz hazır. Heyecan dorukta. Başkaları gibi ben direkt sadece ismi göstermiyorum. Direkt yaptığım anı sizinle paylaşıyorum ve çekilişi başlatıyorum. Evet, başlattım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Muhammed Koçarslan. Evet arkadaşlar, Muhammed Koçarslan kazandı. Yedek üyelerde Murat Demir ve Kanarya Aşkı ve Muhammed Koçarslan'ı tebrik ediyorum. İnşallah gerçekten ihtiyacı vardır. Muhammed Koçarslan, bana Instagram'dan ulaşabilirsin. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekiliş sonuçlandı. Çekilişi kazanan arkadaşı tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşsın. Ben de tablete göndereceğim. Eğer ulaşmazsa tabii ki de yedek üyeye göndereceğim. YouTube'a başladıktan sonra başlar başlamaz direkt para kazanmıyorsunuz. Yani belli bir izleme seviyesine gelmeniz lazım. Yani kazananlar 500 bin, 1 milyon, 2 milyon izlenenler tabii ki de kazanıyor ama YouTube'a yeni başlayıp bu işi yeni yapan arkadaşlar tabii ki de ilk başta gerektiği kadar çok para kazanmıyor. Söylenen kadar çok para kazanmıyor. O yüzden ben de bunu size belirtmek için bu videoyu çektim. Hem de çekilişi aradan çıkarttık. İhtiyacı olan kişiye gitmiştir tablet. Öyleyse gerçekten ben çok mutlu olurum. Bu tarz çekilişler tabii ki de daha çok devam edecek. Ben de çok para kazanmaya başladıktan sonra elimden geldiğince güzel çekilişlerle karşınıza çıkmak istiyorum. İnşallah ben de çok para kazanırım ve size de kazandırırım. Evet, bu videonun devamında şöyle 3 ayda bir, 4 ayda bir ne kadar kumbarada var. Çünkü kumbarayı hiç harcamayacağım. Ne kadar YouTube'umda var size göstereceğim. Siz de şeffaf bir şekilde görmüş olacaksınız. Fikir edinmiş olacaksınız. Ve burada artık videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.